Saim Yaylagül'ün Solan Gül. Evet. Solmayan gülü bilirdik de solan güle yazmış. Sürçülisan ettiysem affola, yeni yazmış. Ben de yeni okuyorum. Düşme dedim, düştün göz göre göre. Kendi düşen ağlamaz, gel desem de boş. Kapıldın dünyanın türlü rengine, dön desem nafile, kal desem de boş. Ardında kalanı üzdün öylece, gitme diyen sözü ezdin öylece, kul olup nefsine azdın öylece, özündeki nuru bul desem de boş. Gizli günahlarla gözden uzakta, buldun mu huzuru türlü yasakta, berduş sofrasına düşüp tuzakta, elini tutana el desem de boş. Yalnızlık bahtını bağladığında, gönlünü pişmanlık dağladığında, gözlerinden yaşlar çağladığında, gül yüzüne bakıp gül desem de boş. Bilmem neden hala kanar yüreğim, her duamda seni anar yüreğim, üzülüp haline yanar yüreğim, gölgeni gölgemden al desem de boş, gel desem de boş.